Önemli bir tarih aslında, izleyenlerin en çok ilgileneceği Mustafa Kemal Paşa'nın ünlü Time dergisine kapak olması.
Evet.
İki defa alıyor. Bunlardan biri 1923. Bakın 24 Mart tarihinde daha Lozan yok, Cumhuriyet ilan edilmemiş. Ve bence mutlaka bunu her dilde okumak mümkün. Lütfen okusunlar. Time'da Mustafa Kemal Paşa için ne yazıyor? Diyor ki birkaç cümle. Bugün Türkiye'nin kurtarıcısı olarak duruyor. İnsanları yabancı otoriteye, kölece boyun eğme batağından kurtardı. Onları doğuştan gelen niteliklerinin farkına varmaya ve düşünce ve eylemde bağımsızlığa kavuşturdu diyor. Kemal, Mustafa Kemal için birbiriyle çelişen iftiralar potasından lekelenmemiş bir itibarla çıktı diyor.
O iftiralar potasından lekelenmemiş bir itibar.
Bakın öne, evet mesela Toynbee'nin bir Türk'ün Anadolu'da daha iyi bir dünya beklemeye gerek kalmadan kendi kendisinin efendisi olabileceğini kişisel bir gösteriyle kanıtladı diyor Arnold Toynbee. O yüzden hiç şüphesiz Mustafa Kemal Paşa çağdaş tarihin en büyük şahsiyetlerinden biridir diyor. O nedenle bunu biz yazmıyoruz, Türkler yazmıyor. O günün süper güçlerinden biri İngiltere'de görüyoruz ve bunu kapağa taşıyor. Bu bir devletin gerçekten onuru. Daha siz bu süreci ilk yaşında daha doğmadı. Cumhuriyet ilan edilmedi, bakın 23'ten bahsediyoruz, 24 Mart'tan bahsediyoruz. Bence 27'de bir daha olacak bu ama gurur duymamız gereken bir tablo. Burada 23 Nisan'a gelirsek tabii 23 Nisan bizim 23 Nisan Milli Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ulusal bayramı. Bunu hatırlayalım. Bu önemli. Fakat burada özellikle vurgulamak istiyorum. Atatürk'ün desteğini alan her ortamda demeye çalışıyorum. Himaye Etfal Cemiyeti'nin yani Çocuk Esirgeme Kurumu üzerinden Mustafa Kemal Paşa'nın bunu kimsesiz çocuklara bir yardım vesilesi görmesini önemsiyorum ve 1923'te de bu harekete geçilmiş oluyor. Yani 23 Nisan 1923'teki kutlamada da işte bu Himaye Etfal Cemiyeti çok önemli. 1924 yılında zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün tabii eşi Latife Hanım kutlamalara Himaye Etfal Cemiyeti'nin temsilcisi olarak, yani First Lady oraya çocuklar için katılmış oluyor. Bu nedenle tabii bu sürecin daha sonra bayram olması, çocuk bayramı olması sonra ama bu bayramın çocuklara sahip çıkmak için çok önemli olduğunu da bir vesileyle belirtmek istiyorum. Bu da yine önemli konulardan biri. 15 Haziran yine bizim için bir kırılma noktası. Kadınlar Halk Fırkası kuruluyor. Bakın daha siyasal parti, Cumhuriyet Halk Fırkası, daha doğrusu Halk Fırkası daha kurulmazken 15 Haziran'da Kadınlar Halk Fırkası'nın kurulduğunu görüyoruz. Bu da Nezihe Muhittin ve 13 arkadaşı tarafından kuruluyor.
Bu kadın hakları açısından önemli. Tabii ki o günkü anayasa buna izin vermiyor, seçim yasası izin vermiyor. Kadınların seçilme hakları yok ama düşünün ki 1923 yılında belli sayıda kadın ciddi anlamda bir mücadeleyle bir siyasal parti kurmak istiyor. Kadınlar Halk Fırkası. Bu bence o güne göre çok önemli.
Evet, bu çok enteresan.
Tabii Nezihe Muhittin önemli bir kadın, farklı bir kadın, değişik bir yaşamı oluyor. Ama bence sonra Türk Kadınlar Birliği adına dönüşecek. Ama bilelim ki bizim kadınlarımız çok güçlü, mücadeleci. Yani daha erkekler siyasi parti kurmayı başaramadan kadınlarımız bu partiyi kurmak için uğraşıyorlar. Yine burada da önemli bir şey. 15 Haziran 1923'te Darülfünun konferans salonunda gerçekleşiyor bu. Aslında İstanbul Üniversitesi'nden bahsediyoruz. Biraz önce Letafet Apartmanı'ndan bahsetmiştik. İşte mekanların ruhu derken buradaki Darülfünun konferans salonunda bu ilk tırnak içinde kongre ve yapı gerçekleşiyor.
Yalnız ne kadar iddialı bir nesil.
Çok.
Çok.
Yani okumaları, eğitimleri. Şimdi biraz önce koyuyor.
Elini taşın altına koyma gayretleri, yapabileceklerine inanmaları.
Mustafa Kemal ve bunun için göze risk alıyorlar. Zorlukları göze alıyorlar. Yani bunun için Nezihe Muhittin için de geçerli. Dışlanıyorlar, kimi zaman cezalandırılıyorlar. Bir sürü şekilde itham ediliyorlar. Mustafa Kemal Paşa için de giyimleriyle, yaşamlarıyla, idealleriyle bugün kuşak bazen şunu düşünüyorum. Acaba ne kadar idealistiz? Eski insanların bir ideali var. Kendisi kadar ülkesi için de hayali var.
Tabii.
Bu insanları oradan görüyorum. Ülkesi için hayali olanlar. Bugün bunun biraz azaldığını düşünüyorum. Gençler de hayatta kendini kurtarma sıkıntısı var ama o gün de vardı. O gün bu insanlar zaten hangi ortamda yaşıyor? Evet, bu sosyal yaşam var diyoruz ama zorluklar, çok ağır bedel var.
Tabii canım.
O yüzden bunu bilmek lazım.
Bir de mesela bugün Kızıl Elma dediğimiz zaman göğsümüz kabarıyor. Aa işte padişahın atının toynağının değdiği ya da işaret ettiği yer Kızıl Elmadır falan. Hani bunları söylemek çok güzel, o fetihleri anlatmak da.
Evet.
Bugün ama herkesin de bir kendi kızıl elması olsun, en azından koyduğu hedefe yürüme noktasında.
Evet.
Bir de hazır Atatürk'ten bahsediyoruz, yani işini en iyi yapan, vatanını en çok seven diyor Atatürk.
Evet.
Yani sen bir vatanperversen kendine esas hedefi koyup kendi yapabileceğinin maksimumunu, en güzelini gerçekleştirmen gerekiyor.